Hikaye, kırık kanatlı, mahzun çocuğun hikayesidir. Elleri kan içer, gözleri nasır bağlamıştır. Direniş mi? Ta doğduğu gün başlamıştır. Çağır şahit olan hayatın dününü, bugününü. Şahit olsun yarına. Sussun if kokan diller. Ağlasın ve çağıldasın o beldedeki şehit yürekli bebeler. Yıkılsın yer ve gök. Yıkılsın hain gülücükler. Kazılsın çukurlar, atılsın bir bir hep yaşayan diriler. Çağdaş düzenler aşkına, yıkılmaya yüz tutmuş sistemler aşkına. Gömülsün mezarlar diriler üstüne, zakkumlar üstüne. Seccadesiz alınların ağzında dualar, dualar ki bez kokarlar. Islıklar, kurtuluşa çağıran yeşil renkli ıslıklar. O çocuğun hıçkırıkları arasında kaybolurlar. Direniş ki şefkat, direniş ki anne, direniş ki zafer değildir artık. Direniş ki bir umuttur yarının şahitliği için. Bir yarısı mahşerdir öfkenin, bir yarısı Kudüs. Olmamalı. Hayır, bu değil mirasına kavuştuğumuz dünya. Bu değil Hindikuş. Özgürlük marşları bu değil. Ağlama çocuk. Ses küser, yürek ağlar. Yıldızlar düşer ardı sıra yaşının. Ağlama çocuk. Dirilir şahit. Ağlama, yanaş gülmeye.
Yaslan annenin yumuşak ve yorulmuş göğsüne. Yaslan beşiğine. Yaslan bir ninninin ihtişamına. Öfke biriktir adı için. Öfke biriktir gün için, aydınlık için. Sen yüzü şarka dönmüş garbın çocuğu. Ellerinde yeşersin kutlu günün muştusu. İnanma bugüne, geçecek. İnanma. Gün, gün değil. Bugün, o gün değil. Kulağın kimsede değil, meleklerde olsun. Sen gülümse sana muştu fısıldayan dillere. Bilmesinler senin gördüğün meleklere tebessüm ettiğini. Yelkovan akrebi kovalasın. Gece gündüzü örtmeye çalışsın. Sen dünün şahidi, bugünün yaşayanı, geleceğin varisi. Sen doğan güneşi sağ eline al. Ayı gözlerinin içine. Şimdi bak Kafkasya'nın mavi bakışlı dağlarına. Müjde ver. Onlara değil lakin müjde senin olsun çocuk. Şimdi al eline elini, koy ağzına. Dişlerini bile öfken için. Gülümse azıcık. Cennet için. Melekler sallasın beşiğini. Ninnilerini Cibril söylesin. Annen niyetine. Büyü çocuk. Büyü ki hikayenin sonunda bir kelime yazasın. Ellerinin içindeki yüreğinle. Zafer diye. Büyü çocuk. Büyü ki zafer gelsin.